Almanya'ya babam getirmişti küçük yaşta 1997'de. Orta 2'den Türkiye'den terk. Ondan sonra buraya gelir gelmez Almanca kursu 3 ay. Ondan sonra Hauptschule'ye gittik. Almanca ilerletince. 2 sene Hauptschule'yi Abschluss yaptım. Ondan Abschluss yaptıktan sonra Ausbildung yaptım 3 sene. 3 sene mesleği bitirdikten sonra mesleği bitirdiğim firmada 6 ay çalıştım. Para yönünden ayrıldım. Başka firmaya gittim. Daha güzel parası için Stuttgart'a.
I can't live without you. I can't breathe without your love.
Bazı sebeplerden serbest mesleğe de atıldık. Hem çalıştım hem serbest meslek yaptık. Ondan sonra iş krizleri dolayısıyla pansiyon veya da oda kiralama, daire kiralama dalına atıldım. 2007'de. Ondan beri işimizi gittikçe büyüttük yani. Önce firmada çalışıyordum. Bir firmada işi bıraktım 2019'da. Bir yer, ilk yeri rayına oturttuktan sonra baktım iş yürüyor. İşi öğrendik. Burasını yaptık ikinci olarak, tamir ettik. Ondan sonra hazim ve çalışmak lazım. Baştan da acemilik vardı bizde. Bende de vardı acemilik. Ondan sonra hani her iş para kazanacak değil yani serbest meslek. Gelirinden fazla gider varsa olmaz o zaman. Olmuyor. Birinci yerde aşağı yukarı 30 odamız var. Orasını oda oda ayrı kiraya veriyoruz. Ötheim. Buraya 12 kilometre. İstek başka yönde var. Daire daire, daire olarak 2 oda, 3 oda. Burayı almıştık 2007'de. Planımızda, projemizde o vardı. Burasını aşağı yukarı 5 daire, 2 daire, her daire, birinci daire 2 daire oda, ikinci daire 3 oda, üçüncü dairemiz 3 oda, dördüncü dairemiz 4 oda, beşinci dairemiz 5 oda. Ondan sonra ayrıyeten 10 odamız ayrı ayrı tek kişilik odalarımız var, çift kişilik. Talep bu yönde daha çoğalmaya başladı yani daire üzeri grup halinde gelenler için. Daire tuttu muydu gelen grup diyor ki daire benim kendime, bize ait. Başkasıyla kontağımız çok yok diye. Yemeklerini kendileri yapabiliyor, ihtiyaçlarını günlük. Hani da aile için kalma yerlerimiz müsait daire olarak yani. Herkesin daire olarak herkesin şeysi kullanma şeysi alanı kendine ait olduğu için talep çok burada daire üzere. İnternetten sayfamız var. Bazı reklam veren firmalarda şeyimiz var, sayfamız var. Online üzeri ulaşabiliyorlar yani. Benim fiyat alanım cazipti yani kalacakları güne bağlı. Hani bir gün, iki gün, üç gün, bir ay maksimal 50 euro günlük adam başı. Bir gün kalırsa 50 euro kişi başı. Yani kalacağı müddete bağlı fiyat. Şimdi bizim giderler az ya. Bizim giderlerimiz az olduğu için fiyatlarımız da uygun yani. Birlik ve beraberlik, hazim, çalışmak.